Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. ANADOLU çok maksatlı amfibi hücum gemisinin deniz kabul testlerine iki bin yirmi iki Haziran sonu itibarıyla başlandı. ANADOLU gemisi yedi Mart iki bin yirmi ikide ilk seyrini gerçekleştirmişti ve ardından geminin liman kabul testlerinin tamamlanması planlanıyordu. Düzenlenen törenle Türk bayrağı çekilen L H D Anadolu'nun inşasına on yedi Nisan iki bin on altıda başlanmıştı. iki bin yirmi iki yılının Aralık ayında hizmete girmesi planlanan iki yüz otuz iki metre boyu ve yirmi yedi bin ton deplasmanı ile deniz kuvvetlerimizin en büyük gemisi olacak çok maksatlı amfibi gemisi Anadolu'nun resmi olarak deniz kabul testleri başladı. Sedef Tersanesi Savunma Sanayi Projeleri Müdürü Selim Buldanoğlu tarafından da açıklandığı üzere yirmi yedi Şubat iki bin yirmi ikide limandan ayrılıp yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi ikide deniz testlerine başlayan L H D ANADOLU, bir Mart iki bin yirmi ikide testlerin ardından geri dönmüştü. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, on yedi Aralık iki bin yirmi bir günü konuk olduğu C N N Türk'te düzenlenen Akıl Çemberi programında T C G Anadolu'nun deniz kuvvetlerine teslim edilmesine ilişkin yaptığı açıklamada T C G Anadolu'nun inşa faaliyetleri kapsamında ince işlerin kaldığını ve iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar geminin teslim edileceğini açıklamıştı. İsmail Demir, hedeflenen takvimin, iki bin on dokuz yılında gemide meydana gelen yangın, pandemi sürecindeki mevcut çalışma şartları ve benzeri sebeplerden etkilendiğini eklemişti. Bittiği zaman Türk donanmasının tonaj ve boyut olarak en büyük gemisi olacak olan Anadolu'da birçok yerli sistemin kullanılması bekleniyor. Hava gücü olarak Atak iki projesinin deniz platformları için bir versiyonu üzerinde çalışılıyor ancak proje tamamlanana kadar kara kuvvetlerinden, deniz kuvvetlerine transfer edilen on adet A bir Watt taarruz helikopterlerinin gemide konuşlandırılması bekleniyor. L H D ANADOLU için inşa edilen mekanize çıkarma aracı denize indirilmişti. F N S S Z A H A için de test süreci devam etmekte. Ayrıca Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından açıklanan Türk Savunma Sanayi iki bin yirmi iki hedeflerine göre kısa pistli gemilerden kalkış yapabilecek Bayraktar T B üç S İ H A iki bin yirmi iki yılı içerisinde ilk uçuşunu yapacak.